Ee, gel.
Vallahi hem kediler sevindi hem ben sevindim baba.
Neredesiniz ya? Gel. He?
Hem kediler sevindi hem biz sevindik. <laughs> Balığa.
Tabii akşama.
Hmm. Ama küçüklerinden ver bari ya.
Ha, al bak. Aa, şu küçük gene. Ha, al bak.
Az önce de buraya oturmuştu.
Al, al, al. Al.
Oturmamak lazım.
Bak elime buraya bir de puştu.
Küçüklerinden ver, küçüklerinden. Baba gidip de en irilerini veriyorsun.
Sana ne ya? Ben verdim parasını.
Olsun, olur mu öyle şey?
Bak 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 bak.
Sen verdin diye yani. Ah, bir de şunlara bak ne kadar nankörler hırlıyorlar ya.
Bakın. Kaç olan saç?
Yüz lira.
yüz lira.
İki kilo mu?
Üç kilo aldım.
Bu, evet, iki, üç mü?
Ne tuzlayacak ha?
Evet diyecektim biraz fazla.
Ya birazını.
Bir kavanoz da tuzla. Bir biraz küçük.
Evet, burada hiçbir şey ziyan olmuyor.
Olmaz.
E hadi bakalım, akşama hamsi var.
Gel. Nerede ötekileri ya?
Şimdi bir gelir düşer baba birazdan ortalığı. Şey yapma yani.
He?
Gelir birazdan, acele etme.
Ya ötekileri var ya, kaçak biri.
E şimdi ver bunlara bari.
Al. Al bak, al bak, al.
Gelince zaten annem keserken verecek mecbur.
Al.
Ne bekliyorsun? Alsana.
He, yapıyorsun biri.
Aa, şuna bak.
Aldıktan sonra da hı yapıyorsun.
Yerken de hırlıyor ya. Ne kadar nankörler. Sen ya. Efendim teyze?
Diyelim Saadet ne mi horozu tut da Saadet kalk
<laughs> Niye tuzu?
Vallahi tutabilirsen bu horoz da tehlikeli bir şey.
Boş ver ya baba, çok iri bir şey maşallah, kocaman o.
Tehlikelidir o. Bak aynı bunun cinsinden şu siyah tavuk var ya, bu ufak.
Evet. He.
Ufak da aynı üzeri parlıyor.
Evet ama çok güzel diyorum ya, o horoz damat diyorum, şu tavuk da gelin gibi, baksana kuyruğundaki tüylere.
Ha.
Çok güzel.
Şunları silkeyim de böyle silkeyelim onları. Aç kaçına şuraya bir dışarı çıkmayayım artık.
Tamam.
Çekilmiyor.
Tavuklar sürekli bir kahve yapsın.
Ben yapardım ama şu anda seni çekiyorum, yapamam. <laughs>
Talha.
Tavla yapsın neyse, şurayı süpürecektim ama babamı izleyeceğim. Evet, babam önce biraz düşünecek. Düşünecek. <laughs> Bayağı bir düşünecek. O yüzden <laughs> kırmaya başlayabilir.
Nereden başlasam çektim.
Evet. <laughs> Hadi bismillah.
Tamam, yetişersin.
Hava da soğudu birden diyorum.
Şuraya geçeyim tabii.
Ben bunu yaparken ya o kadar şey yok yok fazla şey etmedim.
Hı, sağlam yaptın. Evet. Hani yok, gelişi güzel mi yaptın, onu mu demek?
Daha kolay sökülsün diye.
Anladım. Sen bir şey yaparken mutlaka onu düşünmüşsündür. Sende Mimar Sinan kafası var.
He?
T V'si.
Tamam. Teyze.
Hadi gelin.
Gel. Tamam. Tarla belliyor. Bezelye falan dikecekmiş.
Buraya böyle başka bir şey yapacağım da ne yapacağım tam?
Hmm. İşini gücünü. Herkes iyi olsun da. Başıma yıkılmaz değil mi baba bu?
E, yok yok.
İyi tuttu burası bunu.
bin dört yüz liraymış kasası.
Ne?
bin dört yüz liraymış ampul kasası.
Ha, kaç kilo var e, kasada?
Ulan yirmi falan dedi ama.
yirmi değil on sekiz kilo falan diyor teyzem ama.
He?
on sekiz falan diyor teyzem.
Vallahi aklını söyleyin yani. Dedik hatta niye bu kadar koyuyorlar diye. Eziyor birbirini.
Ha. Ha. Bilemeyeceğim. Kasası bin dört yüz, bin dört yüz lira mıydı?
Ya yani şey hesabı bu, bu böyle fazla yapınca ne? Şey dedi. Yani kasa olunca daha uygun hesap.
Hı. E yani normalde öyle olması lazım. Çok aldığında. Hadi ben de oraya güzelce koyayım. Şunları alabilseydim. Baba burada mı içeriz çay, şey kahveyi? Burada içeriz.
Kapı, kapının önünde de olabilir.
Kapının önünde. Kapının önünde kahve.
Hı. Geldi mi?
Masaya çıkar çıkar aşağıda.
Teyze, gelsene bir kahve içelim. Bizim bu çubuğunda bir şeyler var. Teyzem. Patates var orada teyze. Bir kahve molası.
dokuz doksan dokuz patates.
Ne?
dokuz doksan.
Şokta.
Şokta mıydı?
Şoktaydı.
Şokta değil mi?
Şokta şokta. Ben dün gördüm. Annemle çarşıda geziyorduk ya. Ben şeyde gerçi arabayı koy çektiğimizde dikkat etmedim. Etsem orada söylerdim, hatırlatırdım. Çünkü nasıl taş taşıyamayız.
Normalde soğan ucuzlardı yani hafta sonu ucuzlardı ama bugün pek ucuzlamamış, aynıydı.
Ha.
Ama Migros'ta soğan yirmi dört lira mıydı? Neydi?
Hmm. Evet, orada biraz fazla gördüm. Şöyle çıktı kolum ya. Hmm.
Şu zibili bir alayım abi.
Ha, oraya evet alamadım elimle.
Patates mi alıyor?
Aha, patates.
Gerçek patates.
Bilmem.
Değil mi?
Tam buralar var ama
Yusuf amca var.
Gidiyor gibi.
Yok yok sizin çocukların
ya o kadar da biz
Ha, maşallah.
Ali Kemal da bilelim de. E dursun da biraz zaman dedi.
Evet.
Evet.
Dursun'un karıştıydı. Dursun'un karıştı. Mazlum'un, Mazlum'un şeyi saçı. Mazlum da yeni yeni şey.
Benim Yaşar'a buna çöktü. Bu kime çöktü bilmiyorum. Rahmetli baba söylemedi. Ne bileyim beyaz insan.
Bilmiyoruz ki.
Babası yirmi dokuz yaşındaki adam zaten
E yirmi sekiz yaşında.
Yaş tanımadan adamcağız öldü.
kimse tanımadan toprağa girdi.
Annem tanıyor işte.
Evet.
Bir çayını içelim hem de görürüz dedim.
Ben dedim ki
çay ama bardaklarımız yok.
<laughs> Ya.
Sen merak etme, bardak getir.
Getirdim bir takım bardak, içme bardağı.
<laughs> Kağıt bardak getir.
Onu hallederiz, o kolay iş.
<laughs> Masrafa sokma bizi.
Ondan sonra şey, Ulusan dedim gelsin.
en azından
Ulusan direkt gelecek mi buraya?
Ondan sonra
Salı günü.
yok yani salının nöbeti var
Salı
Ha salı
yani.
sabah.
günü ha.
Salı günü gelecek, nöbeti var işte.
Ulusal nöbetten çıkıp şeye gidiyor.
Çarşamba günü ancak burada olur. Allah.
Nöbetten çıkıp İtalya'ya geliyor, gidiyorum.
<laughs> Yani İtalya'dan çıkıp şeye geliyor.
Aynen öyle, aynen. Ne yapsın meşgul adam.
Ne?
Kulum.
Burada.
Alo.
Kızın seni soruyor.
Kim o ya?
Defne, Defne.
Babam nerede diyor Defne. <laughs> Ay ne sor. Tamam, onu hatırlatırız tekrar. Uf. Ay. Aa, şurası çok ağrıyor ya. İyileşiyor herhalde.
Abi selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Tamam o şeyde yoktur ama o çocuklar bir baksın şeye.
Söken yapan havara kalmaz derler, söküyorum. <laughs> Çürüdü şeyler.
İmalatta da imalatta açık varsa görsün de oradan versinler. Tamam, istersen ben arayayım onları. Oradan tamam. Ha tamam. İmalatta yoksa dört kilo o şeyden açıp versinler sana. Tamam. E tamam, o tezgahtan versinler sana dört kilo. Tamam sen ay- tamam onlar ayarlar. Sağ ol, görüşürüz.
Bak sen de meşgul adamsın, görüyor musun? Pazar günü bile seni rahat bırakmıyorlar.
Biz, biz öyle ya.
<laughs> Ne güzel bak. Bir de diyorlar ki e, Karadeniz erkekleri çalışmıyor.
Fındıklı yani.
Bak hem dışarıda gidip çalışıyorsun hem gelip evde hanımına yardım ediyorsun her anlamda.
Evet evet.
Bahçede, belki evde de yardım ediyorsun.
Çok güzel yani, gurur duyuyorum.
<laughs>
<laughs>
Tabii ki de yapacaksın. Ne güzel kendi bak.
Ama evciyozlarım, ayaklarım şu anda bitiriyor.
<laughs> Olsun canım, biraz seni şey yani spor olur sana. Ne güzel.
Oldu da yaşlandık zaten yani.
Siz yaşlandıysanız ben öyleyim o zaman. <laughs>
Ya ölmeyin de işte aramızda yine kaç yaş var?
Duralım değil mi?
Üç yaş var, dört yaş. Kaç yaşındasın zaten?
Ufukçuğum aramızda yedi yaş var. Sadece o kadar söyleyeyim.
Evet.
<laughs>
Bunlar yanar şimdi ha. Dayı mangal yaksan.
Vallahi he, babam kullanacaklarını gene buraya koymuş ama bilmiyorum, kullanacak herhalde. Kullanmayacak zaten atılacak.
Ya bunlar daha kullanılmaz ya.
Ha, kullanmayacak mı ama öyle dizdin ki baba sen, sen kullanacaksın zannettim ama evet artık yenileri vardır. Gördün değil mi babamın odunluğunu? Şu hiç ağaca dikkat ettin mi Ufuk? Ağaca bakar mısın?
Ha. Ha içinden yaptı onu da.
Ya içindeymiş. Ben onu niye fark etmedim burada duruyorum da?
Evet.
<laughs> Sonradan gördüm.
O kadar ince işler yapıyor ki.
O kadar alışmışım ki babamın böyle her şeyi yapmasına. Aziz Allah.
Ya şimdi orada ben şey yaparken ya birazcık daha büyük olsun diye şey ettim. Onun için orada kaldı.
Tamam, o ağaç büyürse ne olacak?
He?
Ağaç büyürse?
Büyürsek o etrafındaki şeyleri ona göre ayarlarım ben.
Ha.
Zımparalayacak yani bir çeşit. Millet ev yapmış canım. Bizimki bir odunluk, bir şey olmaz.
Bak orada iki tane kapısı var onun, iki tane. Yani görüyor musun?
Ya zeytinlikte böyle bir tane odamız olsa ne kadar güzel olurdu. Nasıl yapacağız? Hiç bilmiyorum.
Evet, çivi yoksa
Çivileri şeyden e, batmasın diye ellerine, elimize.
Bunda vida var ya.
O öyle atılır.
onu atar sobaya.
E, şey olmaz. Çivileri yere mi atıyorsun baba, bir yere mi koyuyorsun?
Şuraya koyarım, fark etmez yani.
Ha, anladım. Babam bir şey işi öyle dandik yapmaz. Yaptığı her şeyi derli toplu yapıyor.
Yani mesai alman lazım yani şu pazar günü.
Evet. Aynen bence de. <laughs> Bugün balık.
Alo.
Evet.
Diyorum kaç gündür balık bekliyoruz. Peş peşe geldiler, görüyor musun?
Ya her, her gün geliyor. Geliyor da
Her gün nerede geliyor? Biz niye görmedik?
geliyor, sen görmüyorsun. Akşama doğru gelecek geliyor.
Babamın gugarı.
Hani diyor ya keşke yapıştırabilirsek. Yani hadi bir daha seferde balığı verirken
Kesecek herhalde.
neresinde çivi var arkadaş? Keserken bunları
Dayı onda çivi yok.
vardır birbirine yapışmışsınız baksana.
Ama ona yapacak bir şey yok.
Arkadaş.
Ayıracağım onu.
Şimdi keserken şöyle çiviyi falan kesin. Hemşerim sen
Heh.
Ee, Avrasya Pazarı canlanması için
Mustafa'ya
Evet.
Of, Sürmene, Araklı, e, Arsin, Yomra, Beşikdüzü, Vakfıkebir, Çarşıbaşı, Akçaabat dolmuşları, bir de bizim köy dolmuşların hepsi oraya gelecek.
He. Köy otobüsleri de mi orada olacak?
Evet, ondan sonra canlanır.
Ha, o zaman canlanacak orası. Avrasya Pazarı.
Evet.
Peki o caminin adını biliyor musun Ufuk?
Bunu bilmiyorum.
Yani <clears throat> ben şimdi çok dikkat ediyorum bütün camilerin isimlerine de. Ben hepsine de girmişliğim vardır.
Ha ben aynen.
Tabii orası daha açılmadığı için girmedim bir. <laughs> Ama ismini bilmiyorum. Bir de isimlerini zannettiğimiz isimler de değil. Mesela Mamat'taki merkezdeki caminin adı, ben Mamat Camii biliyorum ama değil. Ee, Akoluk Camii'ydi galiba.
Tamam, orası şeye bağlı.
Buradaki de geçit. E, evet.
Buradaki Geçitköy Camisi Mamat'taki şeye bağlı. Akolu'ya bağlı.
O zaman Mamat Camisi yok.
Mamat işte Geçitköy'ü.
Geçitköyü diye geçiyordu.
Mamat'ın camisi Geçitköy'ü.
Ha.
Yani yeni ismi Geçitköy'ü ya, Mamat kalktı.
Hmm, evet. E, evet o şeyin yani acaba diyorum Trabzon Merkez Camii falan mı yani? Kocaman da bir cami.
Yok yok, başka bir ismi vardı bunun.
Her yerde cami var.
Ya ş- bilmiyorum ki onun ismini ne koyar bakalım.
Yani
Ay.
yani millet diyor da şimdi
Şu neydi ya meşhur Dubai çikolatası var mı?
Yok o onu şey pastaneler yapıyor. Biz helvaya
Ha, siz malzemelerini veriyorsunuz, onlar yapıyorlar. Yani öyle mi?
Uzanınca da ne güzel olur.
yok yok ben
he?
Yarın geldi mi böyle yukarı doğru salır
Tamam, sen malzeme e,
Ne?
üzümleri bağla.
satıyorsun diyeyim artık, neyse.
Bağlı mı?
yok ben bıraktım onları.
He.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Beton helvadayım sadece.
Ha oraya mı bağlı?
Sadece beton helvada mısın?
Ya bağlı şuraya yapacağım mı?
O şeyleri yapmıyor musun malzeme?
Oraya da olur yani.
Pastacılığı bıraktım ben.
Bu tarafa doğru olsun böyle
Ha.
Çok oldu.
şeyini güzel olur.
Hani ben niye haberim yok?
Oraya da gider doğucu.
Dört yılım oldu.
O ara öyle bak.
Şaka mısın ya?
Tabii.
Niye biz senden konuşmuştuk gene malzeme için?
Tam onlar o zamandı. iki bin yirmi birde ben bıraktım o işleri.
Ya şimdi buraya buraya yapsak bu
Ha. Sen şimdi sadece şeyde pastan şey
Beton helva.
buradan gidecek
orada duruyorsun.
Helvacı, helva.
ta anasının dibine kadar.
Milletin helvasını kavuruyorum.
Bu yana geçmeyecek.
<laughs> Ha, sen yapıyorsun daha.
Ucu da buraya yani.
Yok yapmıyorum ya.
Uçlarını bu tarafa getir.
Ben <laughs> Un helvası değil, tahin
Kavuruyorsun <laughs> deyince. Ha.
Neyin usta ya?
Anladık
helvası olduğu için.
Üzümün de üzüm bağlarını.
tabii ki de, tabii ki de.
Tepeleğini vur oraya baksa ne biçim diyor.
Ha, dur.
Ya tamam.
Söküyor musun bunu?
Evet.
Söküyoruz anne.
<laughs>
Allah Allah. Niye?
Şu yıkılıyor neredeyse, görmüyor musun?
Yenisini yapacak ama ne zaman?
Ben yapıyorsun zannettim orayı dayı.
<laughs>
Evet.
Ya şimdi budadı ya şey üzümleri.
Üzümleri ne yapacak?
He?
Üzümleri.
Onlar bir kenarda duracak uslu uslu.
Ya budayacağız, fazlasını kesip atacağız.
Şimdi belli olmaz, yeşerir yani erik gibi.
Evet.
Yeşerebilir.
Evet onlar değil. Onlar demir değiller ya. Boyatı moyatı mı demir?
Ya evet, ben de yukarıdan bakıyorum geçen gün baya kötü görünüyor. Şöyle bir güzel yapsın, yakışmıyor buraya. Ama ne zaman? O kadar çok işi var ki babamın.
O kadar konuşuyorsun, para vereyim, yapalım işini.
Tamam oraya da üzüm bağlı olmuyor.
Evet.
Kapatıyor orayı. Orası açık olur. Başka bir şeyle örter. Buranda gibi bir şeyle.
He.
Buna pek yok. O da olmaz canım, ne karanlık olacak.
Olur.
Ya ne brandası yani?
Gene bağlık olur. Bağlık olur gene, olmaz. Branda olur mu? Ne, ne şey gibi.
Yazın alırız, kışın koyarız. Niye böyle yağmur hava?
Yok canım.
Hamsileri kes teyze.
<laughs> Tamam gidiyor.
<laughs> Hamsileri kes anne. Aa, yıkılıyor. Aa, dikkat et baba. Ay aman aman Ufuk, dikkat et.
Heyecan altında kalacağım dayı.
Yardımcı olalım mı yoksa olmayalım mı?
Şunu alayım. Dayı.
Ha, baba dikkat.
<laughs> Hayvan herif.
<laughs> Bana da öyle şey geldi biraz Ufuk.
Dayı öyle vuruyordu kafana çarpıyordu son anda kurtardı.
<laughs> İpler var ya, ipler belki çıktı.
İki saat orada şey yapıyor, gördüm nasıl yıktım orayı.
Aynen ipler. <laughs> Baba tekrar uçlarını da kes üzümlerin, büyür ya.
He?
Uçlarını kessen.
Kızım kesiyoruz, kesiyoruz. Bizim böyle şey şimdi normalde
Hı.
Dayı şu ipi kes de şunu şey alalım alta.
Of. Kolum ya.
Vuracak kafana yok.
Naylon şey odunlardan daha sağlam ki.
<laughs> Ne?
Evet. O şey be,
Beyaz şu.
Evet, o ayakkabı etiketiydi bizim.
o ayakkabıların içindeki etiketler var ya, onlardan.
Ha.
Onlar öyle kolay kopmaz.
Çek bakayım geriye doğru.
Ay dikkat Ufuk. Ay.
Biraz daha çek. Şimdi
Ne?
Dur.
Açıldı. Buralar.
Buraya baksana, eğrilmesini bana ne odunlar tak.
Evet. Yok iyi, o konuda iyiydi de işte görüntüsü güzel değildi. Asimetrik yani, sevmiyorum. Çarpık çırpık.
Yakacak şeyimiz kalmayınca çok daha şeyi yıkarız biz.
<laughs> Ha, niye baba? İki odunlukta dolu maşallah.
Evet, şöyle ağırda.
Odunlukta kalmadı mı da aşağıda var.
Ayağına da çivi geçir ha.
Ha, olmadı mı da bunları keseriz.
Buralar.
Yok ya, bunlar da kesilir mi? Minicik minicik fidancık. Baba bunlardan fasulye çubuğu olur.
Ya ne fasulye çubuğu kızım, çürük, çürük bunlar, çürük.
Olmaz onlar.
Dünyanın fasulye çubuğu var ya.
Bunlar ne olur en güzel biliyor musunuz?
Ne olur?
Yanar. <laughs>
Yanar.
Aman dikkat et. He?
En güzel yanar.
Yanar diyor.
Ya yanması bile fazla şey etmez çünkü bunun şeysi gitmiş yani. Aha gitti var o.
Ya evet, evet bayağı böyle şey gibi. Hı hı, baksana gevremiş.
O gücümüz yani biraz da gücümüz var ya.
Güneşten gevrek gevrek olmuş.
Oluyor oradan.
<laughs> Evet ondan.
Şuna bir tane vurayım şöyle.
<laughs> Kontrollü yıkım, kontrollü.
Demir var içinde. Demir var. E, Ufuk.
Hani diyorlar kontrollü yıkım.
Ha şurada var.
Demir var içinde.
Evet.
Öyle kırılmaz. Evet, babam kontrollü yıkım gerçekleştiriyor. Bence baba demiri e, al içinden, ötekileri de odun gibi ayırma bence. Odun gibi.
Ya ne diyorsun kızım, bunları söküyorum ki bunları keseceğim.
Hı.
Çivileri keseceğim.
Ha, anladım, çivilerden dolayı.
Çivileri kesecek gücüm olsa keseceğim yani.
Evet.
Bilmiyorum vallahi ne hale.
Baba dünyanın çivisini takmışsın. Bu ne ya?
Dünyanın çivisini de bir yere şey etmedik.
Ama şunlara dikkat et ha. Ayağına
Hepsini
Hı, evet
geç.
bir, birbirine tutturduk yani.
evet. Aynen. Aman. Epey açıldı.
Evet, güzel güzel. Bugün menüde hamsi.
Mübarek baksın.
Hmm. Ya insan bir iki gün yemeyince özlüyor ya.
Evet. Niye ki bir hafta oldu biz bekleyemedik.
Olmuştur olmuştur. Bitti mi baba? İyi açıldı buralar. İyi açıldı diyorum.
Aslında böyle güzel görünmedi bak.
He?
Güzel görünmedi diyorum. Bağlıkken daha güzeldi sanki.
<laughs> E gene olacak bağlık. Yapacaksın.
Bağlık yapacağız da nereye yapacağız?
Nasıl yani? Yapamıyoruz baba bugün. Sen buraya bağlık yapacağım demedin mi?
Yok, bağlık yapacağız.
Bağlığı oraya mı yapacaksın?
Evet.
Ha. E o zaman buralar falan hep düzlenecek mi? Nasıl, nasıl olacak orası?
Nasıl düzenli?
Şurası. Bu tarafa mı yapacağım? Bak ben gösteriyorum şimdi. Buraya mı bağlık yapacaksın? Böyle.
Yok yok. Buradan yukarı set var ya.
Şuraya bir geçeyim. Tamam, buraya yapacaksın bağlığı. Ha. Ha. E burası açık kalacak.
Ya buraya başka bir şey yapacağız.
Kivi mi gelecek buraya?
He?
Kivi mi gelecek?
Gibi gelmez oraya.
Neyse, yaşayıp göreceğiz inşallah.
He?
Yaşayıp göreceğiz. Bilmiyorum ne demek istediğini şu anda.
Ya şimdi buraya üzeri kapalı bir şey yapacağız hesapta böyle.
He, oturmak için kamelya gibi.
He.
Hmm.
Kenarlarını menarlarını da.
Öyle olur. Öyle olur. Anladım. Tamam. Şimdi oldu. Anladım. Burası da bağlık olacak. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Neyse.
Bir şey getirdim bağlayayım.
Hı hı.
Hmm, sarı.
He?
Sarı sarı. Miyavlıyor.
Ne oldu? Bağlarınızı kırdık. Üzerine dolanıyordunuz şimdi.
He, evet. Neyle oynayacaksın şimdi? Nerede oynayacaksın?
Gel. Gel bakayım. Gel bakayım.
Anladım. Hmm. Ne? Şu lahanaları da toplayıp yemek yapacaktık. Fazla yok lahana bu sene. Olanlar da bunlar. Ah, olanlar yeter bize şimdi. Hmm, ne istiyorsun? Yemeğiniz yok mu? Var. Ne istiyorsun? Ha?
Gel bak. Gel bakayım. Gel. Gel.
<laughs>
He, seni. Mır, mır.
Hmm, hemen sevildiğini anlıyor, hemen başlıyor mırlamaya.